Telefonla ilgili işlerimiz vardı. O gün biz evdeyken başka kimse yoktu. Biz dışarıdayken de eve kimse gelmedi diye biliyorum. Tuğyan'la eve saat kaçta geldiğimizi hatırlamıyorum. Bu bilgiler kamerada mevcuttur. Akşam geldiğimizde üçümüz de salonda film izledik. Cem Yılmaz'ın filmini izledik. Daha sonra biz Tuğyan ile odaya geçtik. Tuğyan ile aynı odada kalıyoruz. Orada saçımızı taradık. Tuğyan benim saçımı ördü. Biz o gün salona git gel yaptık. Odayla salon arasında. Zaten salonda üçümüz çok fazla oturduk. Filmden sonra müzik açıp oynadık. Biz odadayken roman havası çalıyordu. O esnada da salonda başka bir roman havası çalıyordu. Hatta Tuğyan odadayken birkaç kez Gül anneyi aradı. Müziğin sesini kıs, insanlar rahatsız oluyor dedi. Gül anne yanımıza geldi, bize şakalar yaptı. Ben çok oynamayı bilmem, beni oynatmaya çalıştı. Onun şakasına bize o nokta nokta dedi. Güldük, aynaya bakıyordum. Geçirdiğim kaza sebebiyle alnımda iz vardı. Bu ize bakıyordum. O esnada Tuğyan dans ediyordu. Ben sese döndüm. Döndüğümde Gül anne düşmüştü. Düşme anını ben görmedim. Gül anne soğuğu çok severdi ve pencereler hep açıktı. Ayrıca biz odada sigara içiyoruz. Bu yüzden de pencereyi kapatmıyoruz. O gün ben de ya da Tuğyan ile Gül anne arasında herhangi bir tartışma olmadı. Alkolün etkisiyle Gül annenin yürümesinde biraz dengesizlikler vardı ama tam da hatırlamıyorum. Gül annenin düşerken bağırıp bağırmadığını hiç hatırlamıyorum. O an şoktaydım.